Can abi çağırmışsınız. Neden?
Ee, ikinci gündeyiz. Hmm, çok iyi geçti. Beş yarış yaptık. Çok iyi bir e, hava şartları vardı.
Ee, çok çekişmeli yarıştı gerçekten. Birinci her yarışta değişti diyebilirim. Çok çekişmeli. Herkes savaşıyor. Kazanmak için savaşıyorlar. Ee, ne kadar iyi olduklarını gösterdiler bugün hepsi. J yetmiş işi seçerek en iyi yelkencileri geçirme, getirmeye çalışmıştık Türkiye'ye. E, dolayısıyla da gerçekten ne kadar iyi olduklarını gösterdiler bize. Müthiş geçti yarışlar. beş yarış yaptık. beşi de birbirinden heyecanlı ve zorluydu. Hepsini tebrik ederim.
Her şeyin başında biz çok özel ve çok yeni bir projeyi Türkiye'de uygulamaya koyduk. Bu dünya yelkenciliği açısından da önemli bir proje. Bu özel projenin şu ana kadarki aşamalarını başarıyla tamamladık. Genel olarak katılımcıların tamamı ve organizatör olarak biz de çok mutluyuz. Tabii ki eksikler var. Bunları da sonraki aşamalarda tamamlayacağız. Amacımız yalnızca Türkiye'den, Rusya'dan, yakın ülkelerden değil, dünyanın her yerinden yelkencileri Türkiye'de toplamak ve bu organizasyon çatısı altında yarıştırmak. Biz sonraki aşamalarda, şu anda on iki teknemiz var bu yarış için. İlk etabını yapıyoruz. Önümüzde beş, dört etap daha var. Sonraki etaplarda İspanya, Portekiz, Almanya başta olmak üzere çok sayıda ülkeden katılımcı bekliyoruz. Özellikle de J yetmiş sınıfının merkezi olan Amerika'dan gözlemciler yarışmaları takip ediyor ve onların da bu yarışlara katılmasını bu yıl içerisinde bekliyoruz. Önümüzdeki yılki hedefimiz elli tekneyle J yetmiş yelken yarışlarını Türkiye'de düzenlemek. Bugün çok iyi bir yarış oldu. Rüzgarın gücü yarışma için oldukça elverişliydi. Çok güzel bir yarışma geçti, mücadele dolu bir yarışma geçti. Amacımız bu J yetmiş sınıfı yelkenlerin yarışını yalnızca Türkiye'de değil, tüm dünyada bilinir ve tanınır hale getirmek. Bu amaçla doğru yolda ilerlediğimizi düşünüyoruz ve yalnızca yarışları düzenlemekle kalmayacağız. Bu yarışmaya dünyanın her yerinden çok iyi üst düzey takımların katılmasını sağlayacağız. Hedefimiz, asıl büyük hedefimiz bu yarışların kalitesini de arttırmak dünya çapında ve dünyanın en üst sıralarındaki yarışlardan, yelken yarışlarından biri haline getirmek.